Herkese merhabalar arkadaşlar. Umarım hafta sonunuz güzelliklerle geçiyordur. Bugün bir büyük tablo okuması yapacağız. Bakalım neler verecek kartlar bize. Ben de merak ediyorum açıkçası süreç nereye gidiyor, neler oluyor diye. Ee, özellikle niyet ettiğiniz kişinin gözünden göreceğimiz için de haliyle daha da meraklıyım. Bakalım neler gelecek. Ben hemen desteği hazırlayayım. Sizler burayı sardırabilirsiniz. Tamam mıdır? Tamamdır. Hadi bakalım başlayalım. İlk konumuz nedir? O büyük bir bitiş ya da büyük bir dönüşüm evresinden bahsetti. Nedir bu? Süper. <laughs> Arkadaşlar e, tabutu direkt yılana attı. Hızlı bir biçimde belki çok uzun zamandır e, hani çok da böyle emin olamadığınız, ya olur mu olmaz mı diye kafanızı dönüp duran her ne varsa arkadaşlar burada bir bitiş. Bakın ani bir bitiş, çok büyük bir dönüşüm. Belki karmik bir dönüşüm, belki bir engelin ortadan kalkması, kiminiz için belki iletişim engeli olacaktır. Belki bir insanın aradan çekilmesi ama burada güzel, zorlu bir dönemin bitişi var arkadaşlar.
<coughs> Ve fareler, vesveseler, korkular, tedirginlikler. Bakın bunların hepsi aradan çıkıyor. Çok garip ama daha gün, yani günün hani açılımın daha ilk noktası niyet ettiğiniz kişinin hayatındaki zorluğun bitişine geldi arkadaşlar. Bir engelin, bir korkunun, belki tartışma, dediğim gibi vesvese, heyecan, stres, durum neyse, onda gerginlik yaratan her neyse, e, bunun bitişini verdi kartlar. Peki nedir bu? Ve dönüşüm. Bir şey gidiyor arkadaşlar ya. Yani süreciniz hani farklılık gösterecektir. Herkesin hayatındaki zorluk tabii ki de kendine göredir ama bir şey bitiyor, bir şey dönüşüyor. Eğer ki bu bir taşınma gündemi ise, yani bir türlü taşınılamadıysa, yer değiştirilemediyse, işte farklı bir alana geçilemediyse veya farklı bir hayata geçilemediyse arkadaşlar, bakın bunun da başarılacağını gösterdi bize. Leylek kartı evet bir dönüşüm kartıdır. Aynı zamanda bir göç kartıdır. Göç ettiği noktaya baktığımızda fareleri geride bıraktığını, yani endişeleri, kaygıları, korkuları geride bıraktığını görüyoruz. Bu belki de işte gidemem, edemem sıkıntısının geride kalması ve gitmeye karar verme noktası olabilir. Ama aynı zamanda da e, hani gerçek bir dönüşüm veya bir vesvesenin veya bir zorluğun dönüşümünden de bahsediyor olabiliriz. Tabii nereye gidiyor? Bakalım. <laughs> Size geliyor. <laughs> Nereye gidiyor? Geldi işte. <laughs> Yani nereye gelebilir başka? Başka gidebileceği hiçbir yer yok diyormuşum. Nereye geliyor? Size geliyor arkadaşlar ama sizin gözünüz biraz geçmişte. Bu gözü geçmişten çıkartın bakalım. Yani geçmiş odaklı olmamanızda fayda var. Şimdi kiminiz için de eğer sizler niyet ettiğiniz kişiyi engellediyseniz, ona bir blokaj koyduysanız, olmayacağını düşünüp önünü kapattıysanız vesaire, belki sizin bu engeli açmanızla birlikte dönüşecek bir durum olabilir ama kişi <laughs> e, burada bir göç halinde, yani size doğru akan bir enerji var. Burası hakikaten güzel geldi. Ama dediğim gibi lütfen gözünüzü geçmişten çekin. Çünkü geçmişteki hataları yapmaya müsait bir süreçte olduğunuzu da gösteriyor bu kart bize. Veya geçmişteki konuları ısıtıp gün yüzüne getirmenizi de gösteriyor. O yüzden lütfen daha böyle gelecek odaklı olmanızda fayda var. Arkadaşlar sizin hanenize direkt ev kartını attı. Yani kişi gerçekten bu bir taşınma evresi ise bir kere evi sizsiniz onun için. Onun konfor alanı sizsiniz veya onun korunaklı alanı sizsiniz. Çünkü ev dediğimiz yer aslında bizim için o korunaklı alandır.
Hani evin verdiği huzur ve güven noktası burada tamamen siz olarak gösterdi ve bir dönemin bitip size gelmesi, hadi inşallah diyeyim ve kendisini verdi bu evin üstüne. Yani burada ne diyeceğimi hakikaten bilemiyorum. Bakın zaten size geliyor. Sizin hanenize evi açtı. Sen benim evimsin dedi ve evin üstüne kendisini açtı. Burası bizim ortak malikanemiz veya <laughs> burası bizim ortak düşüncemiz ya da burası bizim ortak duygumuz. Hani isteklerimiz, hayallerimiz, arzu ettiğimiz nokta der gibi her ikinizin de arkadaşlar düşüncesi ve isteği aynı yönde geldi ve beni hakikaten çok şaşırttı. Peki kendi hanesinde ne var? Köpek. İnançla ve sadakatle geliyorum. <laughs> İnançla ve sadakatle sana doğru geliyorum. Duygusal olarak tamamlanma isteği. Arkadaşlar bakın. Şimdi zaten burada niyet ettiğiniz kişinin e, aşk noktasında hani bu aşka yelken açması bir uzlaşma ve buluşma isteğini verdi bize. Belki pek çoğunuz bu buluşma isteğini alabilirsiniz ve bu buluşma sıradan bir buluşma ya da sıradan bir uzlaşma, barışma enerjisi değil. Burası tamamlanmaya kadar gitmek istediği bir süreç kişinin inançlı olduğu, sadakatle bağlı olduğu ve gitmek istediği yol. Yani tamamen bu yolu size <laughs> vermesi de hani hakikaten hoş oldu burada. Köpek kartına ne verdi? Tilki, çok kurnaz. Bazı şeyleri e, sistematik olarak çözmeye çalışacak olabilir. Mesela hani sizinle aşka başlama veya bir ilişkiye başlama, uzlaşma, buluşma ve bu ilişkiyi tamamlandırma noktasında arkadaşlar siz bu belki o tamamlanma safhasını, yani kişinin yürüdüğü yolu e, bir süre daha bilemeyecek olabilirsiniz. Yani bu düşünceyi, bu fikri kendisine saklama halini gösterdi. Daha kapalı, daha arkadan dolanan bir enerji. Siz biraz böyle kişiyi sinsilikle e, şey yapabilirsiniz. Hani ya sinsice davranıyor gibi görebilirsiniz, kızabilirsiniz de. Veya hakikaten burada niyet ettiğiniz kişinin gözleri sanki arkanızdaymış, <laughs> ensenizdeymiş gibi hissedebilirsiniz. Ama ne olursa olsun burada kötü bir düşünce yok. Aksine akıllı bir karakter var. Çok güzel, uyanık böyle davranarak güzel kararlar verecek. Yani kararsızlık evresini zaten çoktan geçtik arkadaşlar. Hani burada hakikaten kararsızlık veya kararsız kalınacak bir durum yok. Olmadığı gibi bir de mesela bu kararları bir süre daha kendine saklama hali var. Ve bakın kararı yüzük. Ya valla beklemediğiniz bir evlenme teklifi falan da alabilirsiniz. Yani <laughs> bu hepiniz için geçerli olmayacaktır ama yeni bir döngüye girmek, bir ilişkiyi başlatabilmek veya bir yolu yürüyebilme halini verdi bize. Şimdi hem sadakatle bağlılık hem de gerçekten burada koyduğu, önümüze koyduğu yeni döngü arkadaşlar daha böyle tutkuyla ve çok büyük bir istekle e, açığa çıkartacağı bir döngü. Yani olmak istediği, yaşamak istediği, yapmak istediklerini barındıran bir süreç. Ve bunları hakikaten ilk başta size söylemeyebilir. Derin duygularım var dedi, derin hislerim var.
Sen zaten e, benim en derinlerde seçtiğim kişisin. Yani kendi içimde ve kendi duygularımda en derinlerde seçtiğim kişisin. Ve gerçekten de ben e, bu bağlılığı ya da bu birlikteliği yaşamak istiyorum enerjisini de verdi. Biraz maddi olarak belki bir zorluk olabilir veya arkadaşlar siz bu kişinin niyetini tam bilmediğiniz için dönem dönem böyle tartışmalara düşebilirsiniz ya da böyle bir gerginlik hali e, açığa çıkabilir. Ama bu gerginliğin biteceğini, belirsizliğin biteceğini veya işte e, kendi, hani birbirinize çok açılmadığınız noktalarda artık açılınabileceğini gösterdi. Sadece şey böyle hani burada niyet ettiğiniz kişi daha olumluyken siz biraz daha sanki olumsuz tarafa düştünüz. Yani e, çok emin olamıyorsunuz. Size biraz böyle sinsi geliyor ama altta yatan planlar aslında olumsuz planlar değil. Ve bakın belirsizliği bitirmek, bu fareleri bitirmek, kararsızlığı bitirmek, çok hızlı bir etki var burada. Geçmişten beri beklediğiniz bir sürecin tamamlanması ya da işte geçmişten beri beklediğiniz o bütün stres, gerginlik, sıkıntı halinin geçmesi, geride kalması gibi enerjiler açtı bize. <laughs> Yelkenli kartı. Arkadaşlar ne var biliyor musunuz? Kişi böyle uzaktan uzağa özlemek istemiyor. Ya da sizden böyle uzak kalmak istemiyor. Gerçekten bu kişinin amacı size doğru gelmek, size doğru gelebilmek. Özlem var. Ee, ve belki işte siz bu gelişi bilmiyor bile olabilirsiniz. Özellikle yol mesafe farkınız varsa, hele ki engellediyseniz niyet ettiğiniz kişiyi, bu durumu bilmiyor olabilirsiniz. Ama burada size doğru yol yapan biri var. Yani tüm o belirsizlikler kalkıyor ve yönünü size çeviren, özlemle gelen, istekle gelen bir birey, bir karakter olarak geldi. Ve işte ani gelişmeler, size gelen, ulaşan haberler açılımı burada kapattı. Ama burası bir uçmuş yani, böyle hani dalgalandığımda duruldum gibi böyle kalp patlıyor. Bayağı istekli, bayağı bayağı istekli. Bir tane kart almak istedim desteden. Tılsım dokuzlusu, beklediğiniz haberler geliyor arkadaşlar, gözünüz aydın. Gerçekten. Ve de, <laughs> deste altı değnek dörtlüsü, bakın e, aynı evin içinde bir araya gelmek, buluşma ya da işte güzel müjdeli haberlerin size gelmesi e, veya burada bir ilişkiye başlamak, adına ne derseniz deyin. Ama burada tılsım dokuzlusuyla beklenen haberlerin gelmesi ve bu haberlerin sizi çok ama çok memnun edeceği. Ya bir şey var arkadaşlar, size geliyor yani. Enteresan bir durum var. Devam edelim.
Ayı kartı. Oo, ben sorumluluklarımın farkındayım, gücümün farkındayım, ne hissettiğimi biliyorum, ne istediğimi biliyorum. Ve ağaç. Arkadaşlar burada pek çoğunuzun yaşadığı süreç ya da e, zorluk gerçekten belki hani hem kararla alakalı olabilir, hem konunun içinde ebeveynler olabilir, aile kökleri, aile bağları olabilir, aileyle çözülemeyen bir mesele olabilir veya işte çıkması gereken yerin, hani artık gitmesi ve kendi düzenini kurması gereken yerin temelinde bir aile durumu oturuyor olabilir ya da gerçek bir sağlık durumundan da bahsedebiliriz. Yani e, belki bir ebeveynin sağlık koşullarının kötü olması ya da işte onun sağlık koşulları yüzünden belki kendi hayatını istediği gibi yürütememesi, ilerletememesi, yani sorumluluğu kendi sırtında taşıması gibi gündemlerin bitmesi bakın. Orada zorluk olarak önünüze gelen durumun bitmesi ve yüz yüze görüşme. Arkadaşlar çok az kalmış <laughs> yani pek çoğunuz için. Hakikaten yüz yüze geliyorsunuz ve <laughs> şuraya bakın çocuk kartıyla. Yani muhteşem böyle sıfırdan sanki başlangıç bir anda. Hani her şeyin açığa çıkması, her şeyin konuşulması, görüşülmesi çok uzun zamandır zaten niyet ettiğiniz kişinin sizinle böyle bir konuşma, görüşme, e, iletişim kurma isteği vardı. Yani her şeyi anlatma, anlatma ve rahatlatma, huzura erme gibi böyle bir takım e, duruşları vardı. Ve onun için zaman yaklaşıyor yani arkadaşlar. Şu zorluğun işte aradan çıkmasıyla buradaki kişi özgürleşecek. O kadar e, net veriyor ki kartlar ve bilgece. Bakın öyle ergence bir enerji de değil. Hani bunu yaparken aslında olgunca yapma isteği ki tam da kendi yanına düştü. Kesinlikle ne var biliyor musunuz? Bakın şimdi belirsizliğin yarattığı o zorluk. Kişinin hani sunduğu sadakatle veya inançla e, pat diye böyle bir ilerleyiş alamaması ya da işte bir şeyi başlatamaması halinin onun üstünde yarattığı vicdan azabı, suçluluk duygusu arkadaşlar. Gerçekten bu kişi suçluluk duygusuyla böyle bir şey olmuş. Hani nasıl diyeyim bunu? E, yalpalamış, ne yapacağını şaşırmış. Burada e, şu da var. Çok mesela uyku uyuyabilen bir karakter olarak da gelmedi. Yani gece uyanıyor olabilir, rüyalarında sizi görüyor olabilir. Belirsizliğin getirdiği o zorlukla mücadele etme halini verdi bize. Ve bakın bu durum sır ama bu durum tamamen kadersel olarak yaşaması gereken bir süreçti dedi kartımız. Yani bu onun e, hani sanki böyle kadersel zorluğu gibi olmuş, aşamamış bir türlü. Belki suçluluk duygusundan çıkamadı, belki vicdan azabından çıkamadı. Belki işte arkadaşlar hani ailedeki zorluktan kaynaklı sizinle bir araya gelemiyor oluşunun yarattığı suçluluk duygusu bile olabilir. Ee, ama burada hani O zorluğu ya da o suçluluk duygusunu veya o vicdani yükü kendine saklama, kendine e, anlatmaktan ya da işte kendini açmaktan yana böyle bir zorluk duyma halinde verdi. Fakat burada açılacak arkadaşlar, işte baykuş kartıyla gerçekten açılacak ve e, neyi bilmeniz gerekiyorsa onu bileceksiniz. İşte bakın, şu sır yıkılıyor, bu sır aradan çıkıyor, bitiyor yani. Hani o tüm her şeyi böyle çıplaklığıyla gösterecek. Ve aynı zamanda o tilki enerjisinin de gitmesi, o tilki enerjisinin de geride kalmasından bahsetti. Şimdi burada bir yol mesafe güçlüğü verdi. Bu pek çoğunuz için belki yaşam alanınızla alakalı bir zorluk olabilir. Yani aranızda gerçekten bir yol mesafe güçlüğü varsa, kimisi için evet bir başlangıç zorluğu ama kimisi için gerçek bir yol mesafe güçlüğü ve yıldız arkadaşlar. Yani direkt güçlüğün üstüne gelen yıldız. Yani bu <laughs> zorluk yok ya. <laughs> Yok yani, bitti gitti. Zorluk diye bir şey yok. Bakın burada ya nasıl diyeyim ben bunu? Hani hayal ettiği, hayalini kurduğu şeye ulaşma zamanı. Hani hep diyoruz ya böyle ya e, bazı şeylerin zamanı gelir ve gerçekleşir. Yani kaderde bir zaman vardır ve o zaman geldiğinde o, o şey olur, o şey gerçekleşir. Sanki burada niyet ettiğiniz kişinin böyle bir güçlük olarak gördüğü ya da zorluk olarak gördüğü bir engelin e, aşılma halinin böyle sanki onun hani dualarının karşılığı olarak gelmesini okuyoruz. Yani çok dua edip o duanın karşılığını görmek. Ya da işte bir şeyi başarmayı çok istemek. Hani bunu böyle kendine hedef edinmek ve arkadaşlar bunu başarmak. Yıldız ve yüzük kartı. Bakın yanında çocuk kartı da var. Yani tamamen böyle e, sanki zamansal bir doğruluk var burada. Umarım anlatabiliyorumdur ama şey e, güzel bir şey var yani, kötü bir şey değil. Çok istenen bir şeye ulaşmak. Ve ay kartı, ay yıldız birlikte geldi. E, asker mi diyesim geldi böyle bir anda sanki. Neden bilmiyorum, içime böyle asker gibi bir şey de doğdu. E, belki işte <laughs> asker de ve askerliği bitiyor, bu da olabilir. Ama burada daha çok arkadaşlar atalardan gelen duygusal e, zorluklar, duygusal bağlar veya işte e, yine e, ata inançlarından gelen ama işte sorumluluk duyduğu yeri bitiremeyen ve bunun duygusal travmasını yaşayan bir karakter olabilir. Yani bu bir anne travması bile olabilir. Veya belki bir partner güçlüğü bile olabilir. Ama işte bunların aşılması arkadaşlar. Yani burada ve bana ne hissettirdi biliyor musunuz? Sanki böyle bir gece yarısı hani uykusundan burada gördüğünüz gibi pat diye uyanmış, kalkmış ve bir gece yarısı bir dua etmiş ve sanki o duanın karşılığını alıyormuş gibi de hissettirdi.
Ve kalıcılık, sabitlik. Ve çok uzun zamandır da işte blokaj olarak kalan bir durumun arkadaşlar, bir sürecin bitmesi. Çözüm, <laughs> açıklık getirmek bazı konulara, bazı durumlara artık e, adı ne olursa olsun ve şans. Mutluluk şansı. Yani çözümün hanesine düşen bu şans işte arkadaşlar. Ve yine kapattı açılımı ama öyle, ya öyle bir süreç ki bu. Çözülemeyecek görünen şeyin çözüldüğü o süreç sanki. Yani çok uzun zamandır kişinin üstünde yük olarak kalmış bir durumun gidişatı. Uyku uyuyamıyor ya. Yani hakikaten uyku uyuyamıyor. Hani şu kişinin kalbi sıkışıyor desem yeri. Gerçekten burada kalpte bir zorluk var. Onu uyutmayan, onu sürekli düşündüren e, ya da işte böyle nefes alışverişini zorlaştıran bir şey var yani. Onun kalbinde böyle bir ağırlık var. İşte bu ağırlığın gitmesi. Ve büyücü kart. Kendi potansiyelini, kendi gerçeğini, e, kendini ortaya koyabilmek. Bakın tamamlanmak. Ya bir duruma artık böyle e, hükmedebilir pozisyona gelmek. Yani şuradaki mesela zorluğa artık hükmedebilmek. Ya yeter diyebilmek. Veya işte e, çok uzun zamandır belki gitmesi gereken, bitmesi gereken durum her neyse. Hani bir insan artık hayır diyebilmek. İşte tam buna geliyor büyücü kartıyla. Biraz e, manipüle de ediliyor yalnız. Hayatındaki bu zorluk her neyse kişinin manipüle edildiğini de gösterdi bize kartımız. Devam edelim. Bakalım, ay alamadım. İletişim. <laughs> Burada bir mesajımız var. İletişimin hanesine ne düştü? Zambaklar arkadaşlar. İletişim ve zambaklar. Ee, bu kartı biliyorsunuz. Bu kart daha çok bize böyle ilişkiyi, hatta evliliğe kadar gidecek süreçleri, aynı zamanda tutkuyla yaşamak, bir ilişkiyi tutkuyla istemek, tutkuyla yaşama halini verir ve zambak ruhun saflığını temsil eder. Hani o temiz tarafıdır, temiz yanıdır. İşte ruhun özüdür. Arkadaşlar bakın burada kurulacak olan iletişim e, öyle bir şey ki hani sanki böyle kişinin özde ne istediğini görüyorsunuz. Ve gerçekten ne istediğini. Ya en derinlerde bir şey var ve o, o şeyin ne olduğunu hani burada kişinin size açması. Ve ne kadar zor olursa olsun arkadaşlar bunu başarması, bunu başarabilmesi, bunu yapabilmesi.
Ve güneş. <laughs> Zambak. Zambağa doğan güneş. Yani gerçekten ne diyeyim bilemiyorum. Hakikaten bilemiyorum. Ve bakın yine zambak, köpek, ev, güneş hepsi yan yana geldi ki burada e, yüzüğümüz, yıldızımız, çocuğumuz var. Dağ kartı burayı güçlendirdi. Öyle bir döngü ki yani şurada geleceğiniz öyle bir döngü ki hani kadersel olarak sanki böyle huzur getiren bir döngü. Yani diyorum ya şurada bir bir dua, böyle bir gece yarısı yapılmış bir dua kabul olmuş ve e, burada kendini açtığında bakın ilişkinin tertemiz başlaması ya da o mutluluğa, başarıya, artık tamam dediğiniz, <laughs> evet burası son nokta dediğiniz yere ulaşma hali ve güneşin yanına düşen kavuşma kartı. Hem yanına hem üstüne düştü arkadaşlar. Ya buraya gerçekten söylenecek bir şey yok ve bakın kalıcı bir birliktelik, kalıcı bir kavuşma hali. Yani güneş, aşk ve çapa. <laughs> Ben bura, ben buraya çapamı attım dedi resmen. Güneş sizin için doğuyor arkadaşlar ya. Güneş gerçekten sizin için doğuyor. Ve demiştim ya bakın leylekler bu kişiyi nereye götürüyor? Size götürüyor demişti e, kartlar ve tam leyleklerin altında da işte aşk kartımız var. Çok kalıcı bir süreç, kalıcı bir birliktelik ve aşkın üstüne düşen teklif kartı. Yani ben ben buraya ne diyeyim bilmiyorum ki, böyle duygularıyla, tutkularıyla böyle patır patır <laughs> gelecek biri var resmen. Çok değişik bir açılım. Gerçekten çok değişik bir açılım ve çok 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 enteresan bir açılım. Burası ya böyle oturmuş bir şeye gidiyor arkadaşlar. Hakikaten hani ne yaşadığınızı belki anlamayacaksınız bile. Neyin neden olduğunu, nasıl olduğunu, bu sonuca nasıl ulaştığınızı gerçekten anlamayacaksınız ve çok duygusal bir iletişim kuruluyor. Özellikle kişinin ticari faaliyetleri varsa ve bu durum onun üstüne çok büyük yükse. Ee, yani burada bireyi zorluyorsa arkadaşlar, mesela görüşme noktasında zorlayabilir, hayat akışı noktasında zorlayabilir. Bakın bunların hepsine iyileşme verdi. Ve aşılamaz görünen tüm o engellerin aşılabilmesi, belirsizliğin, kararsızlığa dayalı belirsizliğin e, bittiği süreç. Çünkü dediğim gibi sadakatle gelen bir birey sadece işte onun bir vicdan yükü var. Hani hemen belki bir şeylere başlayamaması ya da bir şeyleri koymam, hani önünüze koyamaması apayrı ama derinlerde istekler apayrı. Yani siz bu kişi için hakikaten kalıcısınız ve onun için en doğru şey sizsiniz bu hayatta arkadaşlar. Sürpriz gibisiniz bir kere ona. Sanki hayat tarafından verilmiş böyle bir sürpriz gibisiniz. Hiç ummadığı anda belki de hayatına geldiniz.
Ve burada niyet ettiğiniz kişinin bugüne kadar ektiği her şeyin hasatını kendi faydasına, bakın kendi faydasına olacak şekilde alması var. Allah Allah. <laughs> Ay çok güzel bir açılımdı. Gerçekten çok güzel bir açılımdı. Hadi hayırlısı. Hadi inşallah diyeyim. Ya şu tayfa için bir tane kart istedim ben. Kupa onlusu. Ben hiçbir şey söylemiyorum arkadaşlar. Yani söyleyecek bir şey yok. Gerçekten yok. Burada arılar, kelebekler, şu kaz mı, ördek mi? Aa, kaz da var, ördek de var, kedi var burada. Hayvanları da söyleyeyim. Belki sizin için bir önemi olacaktır. Aa, hatta harfler var arkadaşlar. C, M ve Y harfi. Üç tane harf gördüm ben burada. Belki sizin için bir önemi vardır. Ee, isimle alakalı olabilir. Normalde böyle şeyler dikkatimi çekmez ama bugün çok dikkatimi çekti. Ve dediğim gibi yani tam şurası için bir kart istiyorum dedim. Çünkü güneş, aşk, kalıcılık, işte iyi gelişmeler, hatta evliliği yani tamamlanmaya kadar gidecek bir nokta okuduk. Ve kupa onlusu geldi. Evleniyorsunuz. <laughs> Böyle söyleyince çok komik oluyor ama şey e, tamamlanıyorsunuz. Yani duygusal bir tamamlanma. Ay çok mutlu oldum. Hadi inşallah. Ve bu harflerin benim dikkatimi çekmesi de çok normal bir şey değil. Yani C, M ve Y harfleri bilmiyorum. Belki bir kısmınız için çok büyük önem taşıyordur ve gökkuşağı arkadaşlar. Huzur dolu bir birliktelik. Şurada bir şey var. Onun ne olduğunu gözüm seçemedi. Çok pardon, bakacağım. Burada bir kuş var. Böyle pem-, pembe bir kuş. Ama hangi kuş olduğunu bilemedim. Sadece kadehin içinde gördüm. E, yani tamamlanıyorsunuz. <laughs> Burası çok güzel. Umarım da her şey sizin istediğiniz gibi olur. Gerçekten ama yani herhalde yaptığım en iyi okumalardan bir tanesiydi. İnşallah arkadaşlar, inşallah hakkınızda en güzel olur. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.